İHH İnsan Hak ve Hürriyetleri ve İnsani Yardım Vakfı Akil Kanal tarafından hazırlanan Yusuf Kaplan'la Gazze ve Medeniyet Tasavvuru programını sunar.
Üç prototip var, üç yolculuk biçimi var. Entelijansiyanın yaptığı dolayısıyla Müslüman entelijansiyanın birincisi alim karakteri, ikincisi arif karakteri, üçüncüsü ilim artı irfan eşittir hikmet. İlim Mekke süreci, irfan Medine süreci, hikmet de medeniyet süreci. Hadid suresi yirmi beşinci ayette ve enzelnel kitabe, bu o yazılı burada. Yani enzelnel kitabe ve enzelnel mizane ve enzelnel hadide. Yani kitap, mizan, hadid. Mekke sürecinde kitap, Medine sürecinde mizan, medeniyet sürecinde hadid. Kur'an-ı Kerim'de ezvaç diye tarif edilir bu. Her şey çift yaratılmıştır. Ezvaç. Yani bunun altını özellikle çiziyorum. Her şey çift yaratılmıştır. Bir derdiniz varsa varsınız ve bir dünya kurarsınız. Bir derdiniz yoksa yoksunuz ve yalnızca rakamsınız. Derdiniz kadarsınız. Yeryüzünde emniyeti ancak emaneti üstlendiğinin bilincinde olan, iman etmiş, el emin olan müminler teminat altına alabilir. Nefes alıyorsanız yaşıyorsunuz demektir. Mekke süreci. Nefes veriyorsanız yaşatıyorsunuz demektir. Medine süreci. Nefes oluyorsanız tarihin akışını siz değiştiriyorsunuz demektir. Medeniyet süreci. Tarih üç kıtada yapılıyor zaten. Yani Asya, Avrupa, Afrika. Yani diğerleri periferi. Üç kıtada insanlığın tarihini bin yıldır yapan bir ülkenin çocuklarının geldikleri nokta içler acısı. İçler acısı. Başına ne geldiğini bilmeyen bir toplumdan bahsediyorum. Topluma geçtim. Başına ne geldiğini bilmeyen bir entelijansiyadan bahsediyorum. Bunu da geçtim. Hatta olmayan bir entelijansiyadan bahsediyorum. Bakın, entelijansiya öncü kuşak demek. Bir ülkenin öncü kuşakları, bir medeniyetin öncü kuşakları demek. Öncü kuşak kimdir? Öncü kuşak sahabe neslidir. Öncü kuşak önden giden insanlardır. Ön alan insanlardır. Ön açan insanlardır. Türkçenin imkanları çok fazla. Eğer Türkçeyi güçlü bir felsefi birikimle kullanabilirsek hakikaten Türkçenin imkanlarının çok fazla olduğunu görüyoruz. Yani dolayısıyla önden gidecek, ön alacak, ön açacak, çağ, çağrısı çağını kuracak. Çağrısı çağını kuracak bir ayrıksı bir insan tipinden bahsediyorum. İnsanı kamil modeli aynı zamanda bu. Bu tarihi değiştiren, tarihin akışını değiştiren, büyük atılımlara imza atan dahi.
Deha. Yani tarihi dahiler yapar. Bu kadar. Dahi insanlar yapar. Ama o dahiler Batı'da olduğu gibi işte ne bileyim bohem tipler falan değil. Yani onu, onu kastetmiyorum ben. Yani bilge insanları kastediyorum. Peygamberleri kastediyorum. Peygamberler ilahi sözün anlaşılması ve hayata aktarılmasında dehalarını gösteren insanlar. Tamam mı? Yani dolayısıyla insanlığın zirvesi. Peygamberler, peygamberlerden süt emen bilge insanlar, büyük sanatçılar, büyük düşünürler vesaire. Yani tarihi yapan insanlar, tarihin akışını değiştiren insanlar, bu insanlar. Yani biz de işte ne diyelim Gazali, Razi, Şah-ı Nakşibend, İmam-ı Rabbani, Itri, Dede Efendi, Sinan vesaire. Yani hayatın her alanında, medeniyetin bütün şubelerinde, bütün birimlerinde öncülük yapan, dolayısıyla İslam'ı en mükemmel şekilde taptaze bir ruh üfleyerek yepyeni yorumlarla, asliyetini bozmadan yepyeni yorumlarla insanlığı aydınlatacak şekilde bütün insanlığa sunan insanlar. Yani dolayısıyla bizim bu insanlara ihtiyacımız var. Benim söylemek istediğim şey şu, entelijans diyorum. Yani entelijansa çok güzel bir kelime. Çok güzel bir kavram. Yani hakikaten entelektüel demek, akademisyen demek, elit demek, yani bütün edebiyatçıları, sanatçıları, öncü, devlet adamlarını vesaire kapsayan bir kavram. Yani bizde bu entelijansiyayı açıklayabilecek üç kavram var. Üç prototip var dolayısıyla. Üç yolculuk biçimi var. Entelijansiyanın yaptığı dolayısıyla Müslüman entelijansiyanın. Birincisi alim karakteri, ikincisi arif karakteri, üçüncüsü hakim karakteri. Hakim. Yani dolayısıyla ilim yolculuğu, irfan yolculuğu, hikmet yolculuğu. Yani buradan nereye geliyorum? Bir medeniyet fikrine geleceğim. Medeniyet fikrinin sütunlarından bahsediyorum dolayısıyla. Sütunlarına ilişkin kısa bir ipucu vermiş oldum. Yani ilim artı irfan eşittir hikmet. İlim Mekke süreci, irfan Medine süreci, hikmet de medeniyet süreci. İlim zihnin inşa edilmesi, Müslüman zihninin inşa edilmesi. İrfan Müslümanca yaşama zemininin inşa edilmesi, Medine süreci. İlim Müslüman zihninin, Müslüman şahsiyetinin inşa edilmesi, Mekke süreci. İrfan Müslümanca yaşama zemininin inşa edilmesi, hayatın inşa edilmesi. Mekke'de şahsiyet, insan yeşertiyorsun. Medine'de de hayata dönüştürüyorsun. Tamam mı? Bir hayat, Müslüman hayatı yeşertiyorsun. Müslümanca yaşama zemini. Üç Z diyorum ben buna. Üçüncüsü de hikmet yolculuğuyla birlikte zamana sen şekil veriyorsun. Zemin, zihin, zemin, zaman. Yani dolayısıyla zamanı, dolayısıyla dünyayı sen şekillendiriyorsun. Çok önemli bir şey bu. Bunun altını özellikle çiziyorum.
Mekke sürecinde Müslüman zihni inşa ediliyor. Müslüman şahsiyeti, Müslüman insanı, insan yani prototipi inşa ediliyor. Medine sürecinde, Medine sürecinde irfan yolculuğuna çıkarak zemini oluşturuyor. Müslümanca yaşama zeminini oluşturuyor. Hayat inşa ediliyor. Medeniyet sürecinde zamana sen şekil veriyorsun. Zamanın ruhunu sen oluşturuyorsun ve dolayısıyla dünya kuruyorsun. Yani insan, hayat ve dünya. Tamam mı? Yani dolayısıyla burada çok güçlü bir, çok özür dilerim, bir medeniyet tasavvuru var. Medeniyet felsefesi var ve bu medeniyet felsefesinin dayandığı kaynak bu. Bu bizim logomuz. Medeniyet Tasavvur Okulu'nun logosu. Hadid suresi yirmi beşinci ayettir. Yani o ilim, irfan, hikmet sütunlarının, zihin, zemin, zaman sütunlarının bir şekilde dayandığı kaynak burası. Orada Allah-u Teala Hadid suresi yirmi beşinci ayette ve enzelnel kitabe, bu o yazılı burada. Yani enzelnel kitabe ve enzelnel mizane ve enzelnel hadide. Yani kitap, mizan, hadid. Mekke sürecinde kitap, Medine sürecinde mizan, medeniyet sürecinde hadid. Hadid demir demek. Dolayısıyla güç demek. Yani aslında maddi ve manevi güç demek. Ve enzelnel hadide ifadesi, yani gökten demiri indirdik ifadesi var orada. Yani gökten demir indirilmez. Yani orada hadid esas itibariyle daha metaforik, sembolik anlamı olan bir kavram. Güç demek. Yani maddi ve manevi güç. Sadece maddi güç değil. Batı uygarlığıyla İslam medeniyeti arasındaki fark bu. Batı uygarlığı, dolayısıyla uygarlık sadece gücü, maddi gücü eksene alır. E, tek boyutludur. Medeniyet dediğimiz şey en azından iki boyutludur. En az iki boyutludur. Hem maddi hem manevi gücü, hem dış dünyayı hem de iç dünyayı dolayısıyla aynı anda hayata ve harekete geçirir. İnsanın hem iç dünyası vardır hem de dış dünyası vardır. Kur'an-ı Kerim'de ezvaç diye tarif edilir bu. Her şey çift yaratılmıştır. Ezvaç. Yani bunun altını özellikle çiziyorum. Her şey çift yaratılmıştır. Yani insanın ruhu vardır, bedeni vardır. Değil mi? Yani dolayısıyla bir iç vardır, bir de dış vardır. İç olmadan dışın hiçbir anlamı yoktur. Yani bir öz vardır, bir de kabuk vardır. İç özdür, dış da kabuktur. Tamam mı? Yani iç ruhtur, dış da bedendir. Görünendir beden, dış dolayısıyla görünmeyendir iç, dolayısıyla ruh, dolayısıyla öz. Buradan nereye geliyoruz? Buradan geldiğim yer çok önemli. Yani mesela bizim gene yani medeniyet fikrini dayandırdığım, dayandırdığımız ayetlerden birisi Enfüs Afak ayetidir. Benim uykularımı kaçıran bir ayettir o. Yani hatta bunu da anlatayım. Yani ben şöyle bir cümle diyorum. Diyorum ki çok sade bir cümle ama derinlikli bir cümle. Dertsizseniz dertsizsiniz. Bir derdiniz varsa varsınız ve bir dünya kurarsınız.
Bir derdiniz yoksa yoksunuz ve yalnızca rakamsınız. Derdiniz kadarsınız. Ben bunu soruyorum. Tamam mı? Yani dolayısıyla dertsizseniz dertsizsiniz diyorum. Derdiniz ne kadarsa dünyanız o kadardır. Yani dolayısıyla bizim dert sahibi insanları yetiştirmemiz lazım. Yani Müslüman entelijansiya dediğimiz kişi dert sahibi kişidir. Tamam mı? Derdi dünyalara aşan kişidir. Öte dünyalara kadar, başka dünyalara o kadar ulaşan kişidir. Yani bu şaka falan değildir. Bunu da altını çiziyorum. Bütün insanlığın yükünü omuzlayan bir varlıktan bahsediyor. Bana ne falan lafının lügatinde olmadığı bir insan tipinden bahsediyorum. Yani Allah-u Teala'nın ayeti unutmayalım. Emaneti biz insana verdik diye buyuruyor. İnsana emanet verilmiştir. Ama emanetin bilincinde olan kişiye biz mümin diyoruz. Mümin, bakın emanet ile mümin aynı kökten. Bu çok önemli bir şey. Bakın etimolojik olarak, semantik olarak anlam dünyası, kökeni falan açısından gittiğimizde çok enteresan, manyak bir şey çıkıyor. Yani böyle acayip zihin açıcı bir şey çıkıyor. Yani emanet, emniyet, iman, el emin, emin, mümin, teminat, bunların hepsi aynı kökten kelimeler. Buradan nereye geliyor? Buradan şuraya geliyor. Yeryüzünde emniyeti ancak emaneti üstlendiğinin bilincinde olan, iman etmiş, el emin olan müminler teminat altına alabilir. Bu kadar. Tamam mı? Yani dolayısıyla emanet aslında güvenmek fiilinden türeyen bir sözcük, kelime. Yani mümin güvenen demek. İman güvenmek demek. Tamam mı? E, hakiki mümin, mümin güvenen, iman etme, iman eden, güvenen demek. Tamam mı? Allah-u Teala'ya güvenen demek. Hakiki mümin kimdir biliyor musunuz? Hakiki mümin Allah-u Teala'nın kendisine güvendiğinin bilincinde olan kişi demek. Allah-u Teala'nın kendisine güvendiğini çok iyi bilen kişi demek. Bu, bu, bu herkes bilir. Tamam mı? Yani Allah-u Teala'nın bize güvenip güvenmediğini e, biz anlayabiliriz. İşte Gazze bunu ispatladı. Yani Gazze aynası dediğim şey bu. Yani sekiz milyar insanın eline Allah-u Teala bir ayna tutuşturdu. sekiz milyar insanın her biri e, yatağına giderken, başını yastığına koyarken o aynaya bakıyor. Kaç kuruşluk adam olduğunu görüyor aynada. Tamam mı? Kaç kuruşluk adam olduğunu, yani insanlığın kökünü kazıyan aşağılık bir katliam yapılıyor. Bir soykırım, bir cinayet, bir vahşet var karşımızda. Dolayısıyla insan, insan ne kadar tedirgin oluyor, insan ne kadar rahatsız oluyor, insan ne kadar oradaki mazlum, masum insanlarla özdeşleşebiliyor, onların derdine ne kadar sahip çıkabiliyor, onlarla, onların dertlerine ne kadar hemdert olabiliyor.
E, hem dost olabiliyor onlarla. Hemhal olabiliyor. Tamam mı? Yani Allah Teala'nın Gazze ile bize rahmetini tecelli ettirdiğini görüyoruz. Yoksa insanlık acayip bir şekilde çok büyük bir felaketin eşiğine sürükleniyor. Tamam mı? Yani durdurdu. Şu an durdu. Tarih durdu şu an. Tamam mı? Tarih durdu. Tarihi Gazze yeniden kurdu. Tamam mı? Gazze'de tarih yeniden kuruldu. Gazze'de e, bir Gazze'den öncesi bir de Gazze'den sonrası olarak adlandırdığım, yani bir milat olarak gördüğüm için böyle adlandırdığım bir hikaye başladı. Tamam mı? Yani Gazze'de insanlığın kaderini e, şekillendirecek yepyeni bir hikayenin tohumları ekildi. Bu tohumlar yarın meyve verecek, meyveye doğuracak. Onun için Gazze'yi çok iyi anlamamız lazım. Gazze'nin Gazze'de yaşanan şeyin ne olduğunu çok iyi anlamamız lazım. Bunun altını özellikle çizmiş oluyorum. Yani Gazze'nin nasıl rahmet olduğunu gösteren en güzel şeylerden birisi yedi Ekim'den önce New York'ta, ne bileyim Oslo'da, Kopenhag'da, Paris'te, Londra'da vesaire İslam'la ilgili yapılan gösterilere bir bakın. Yani bir film şeridi gibi gözünüzün önünden bir geçirin bakalım. Ne görüyorsunuz? Ne vardı? Çok açık ve net bir şekilde Kur'an-ı Kerimleri yakıyorlardı. Hazreti Peygamber'e saldırıyorlardı. Müslümanların ne kadar kan emici, gözü dönmüş insanlar olduklarını falan anlatmaya çalışıyorlar. Tam imaj çalışması. Tam bir saldırı, yeni bir Haçlı saldırısı. Yeni bir şekle bürünmüş, yeni kalıplarla ifade edilen algılar imparatorluğunda dolayısıyla bir şekilde bütün dünyaya yutturulan bir algı üretildi. İşte Gazze bütün bu algıyı yerle bir etti. yedi Ekim'den sonra aynı şehirlerde, yani New York'ta, Londra'da, Paris'te, işte Oslo'da, Kopenhag'da falan yapılan gösterilere bir bakar mısın? yedi Ekim'den üç ay sonra, dört ay sonra yapılan gösterilere bir bakar mısın? Gecenin tam ortasında, kar fırtınasında gencecik çocuklar, çocuklar, Batılıların o gencecik çocukları sokaklara fırladılar. Free, free Palestine, free Palestine diye bangır bangır bağırdılar. Bu ne demek? Bu Allah Teala'nın rahmetini tecelli etmesi demek. Bu küresel intifada demek. Yani Gazze ile birlikte intifada hareketi, yani sadece Filistin'de sınırlı olan intifada hareketi küreselleşti. Küresel bir, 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 bir boyut kazandı. Ve dolayısıyla Gazze Müslümanların direnişinin ve insanlığın diriliş, dirilişinin sembolü olarak tarihe geçti. Tarih kurucu bir hikaye olarak varlığını sürdürüyor. Yani ben o yüzden e, tarihin üç aşamada kurulduğunu söylüyorum. Birincisi dalga kırma süreci, ikincisi dalga kurma süreci, üçüncüsü dalga olma süreci. Yani bu bir medeniyet felsefesinin, medeniyet tasavvurunun e, üç sütunu. Yani biraz önce özetlemeye çalıştım. Yani dalga kırma süreci Mekke sürecidir. La diyorsun, tamam mı? La. Yani Mekke sürecidir. Bütün putlara hayır diyorsun. Dalga kırıyorsun. Dalga kurma süreci Medine sürecidir. İlla diyorsun. Yani sadece Allah var. Sadece Allah'ın hakikatinin hayat olduğu, hayat bulduğu, hayat sunduğu bir dünya var. Hakikat medeniyeti söz konusu. Ve üçüncüsü de dalga olma süreci. Artık sen dalga oluyorsun. Tarihin akışını değiştirecek dalga oluyorsun. Ben açıkçası yani nefes metaforu diye bir şeyden bahsediyorum. O nefes metaforu üzerinden üç cümle kuruyorum. Yani bu söylediklerime biraz daha şiirsel, biraz daha estetik bir şekilde, biraz daha silkeleyici, çarpıcı ve zihnimizi zonklatıcı bir şekilde üç cümle kuruyorum. Şöyle, nefes alıyorsanız yaşıyorsunuz demektir. Mekke süreci. Nefes veriyorsanız yaşatıyorsunuz demektir. Medine süreci. Nefes oluyorsanız tarihin akışını siz değiştiriyorsunuz demektir. Medeniyet süreci. Nefes olma, nefes alma Mekke süreci. Nefes verme Medine süreci e, ve nefes olma e, medeniyet süreci. Yani bu burada çok rahat bir şekilde ifade ediyorum ama kırk yıllık, kırk beş yıllık, elli yıllık hatta zorladığımda bir fikir çilesinin meyvesi açıkçası. Yani böyle patır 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 e, döküldüğüne bakmayın ağzımdan. Şimdi aslında e, buradan gelmek istediğim şey şu. Özetle şunu söyledim. Bir dünyanın gidişatına ilişkin bir panoramik kısaca bir cümle kurmaya çalıştım. Sonra kendimize ilişkin çok kısa bir cümle kurmaya çalıştım. Sonra medeniyet fikrinin altını doldurmaya çalıştım bir şekilde. Yani dolayısıyla öncü kuşak, entelijansiya kavramını aşmak için entelijansiya bizim öncü kuşağımız. Yani benim öncü kuşak dediğim kişi entelijansiya. Yani nedir o? Alim, ilim yolculuğu yapan alim, irfan yolculuğu yapan arif, hikmet yolculuğu yapan hakim. Yani Gazali hem alimdir, hem ariftir, hem hakimdir. Bu önemli bir şey. Veya şöyle de diyebiliriz. Başka bir açıdan baktığımızda e, Gazali alimdir. İşte İbn Arabi ariftir. İbn Haldun tarihin hikmetlerinin kavranması e, anlamında tarihin ruhunun kavranması ve bir tarih nosyonunun, tasavvurunun, fikrinin geliştirilmesi anlamında bir yol haritasının çizilmesi anlamında İbn Haldun hakimdir. Tarihin hikmetlerini bize öğreten kişidir. Yani bu örnekler çoğaltılabilir, konumlar değiştirilebilir. Ama çok açık ve net bir şekilde şunu söylüyorum. İlim yolculuğu yapacak alim, irfan yolculuğu yapacak arif ve hikmet yolculuğu yapacak hakimlere ihtiyacımız var. Biz bunu Osmanlı'da, Selçuklu'da temeller atıldı. Osmanlı'da muhteşem bir şekilde zirveye ulaştırıldı. Zirve noktasına ulaştırıldı.
E, bu yolculuk. Ne diyoruz biz buna? İlmiye, kalemiye ve seyfiye diyoruz. Tamam mı? Yani gene bu sure, bu Hadid suresi, buradaki bizim logodaki biraz önce söylediğim kitap, mizan, hadid. Kitap, ilmiye, mizan, e, mizan, kalemiye, e, hadid de seyfiye. Yani bu bizim Osmanlı armasında çok enfes bir şekilde merkezine yerleştirilmiştir armanın. Yani özellikle biraz sağ tarafta ama muhteşem bir şekilde duruyor. Yani armanın sağ tarafında, biz baktığımızda sol tarafında. Yani ne var orada? Kitap var, kılıç var ve terazi var. Yani bu kitap, mizan, hadid, ilmiye, kalemiye, seyfiye. İlmiye malum anlaşılıyor. Yani bir, bir şekilde okumuş yazmışlar yani sınıfı. Ulema esnafı öyle diyelim. E, kalemiye devleti yöneten insanlar ve seyfiye ordu. Adı üstünde ordu seyfiye. İlmiye, kalemiye, seyfiye. Yani dolayısıyla hadid, yani demir meselesinin orada söz konusu olduğunu görüyoruz. Yani ilmiye, kalemiye, seyfiye.
İHH, İnsan Hak ve Hürriyetleri ve İnsani Yardım Vakfı, Akil Kanal tarafından hazırlanan Yusuf Kaplan'la Gazze ve Medeniyet Tasavvuru programını sundu.